Merhabalar. Bugün sizinle 0-1 yaş çocuğunda oyun konusunu işleyeceğiz. Oyun. Çocukların bedensel yeteneklerini geliştirmede, ruhsal durumlarını anlamada, kişiliklerinin olumlu yönde gelişmesinde etkin bir işleve sahiptir. Çocuklar için etkin bir işleve sahip olan oyun aynı zamanda bir eğlence, gelişim, eğitim kaynağıdır. Oyunun çocuklar üzerinde uyarıcı bir etkisi vardır. Oyun yoluyla sosyalleşen çocuklar ben ve başkaları kavramlarının bilincine oyun aracılığıyla varırlar. Oyunun çocuk üzerindeki etkileri: hareket gelişimlerini, kendilerini rahatça ifade etmelerini, çevreyle etkili bir şekilde iletişim kurmalarını, etrafındaki olaylardan haberdar olmalarını, dünyaya, olaylara, insanlara bakış açılarını geliştirmektedir. Oyunun fiziksel gelişim üzerindeki etkileri. Oyun oynarken çocukların bedeni sürekli hareket halindedir. Çocuklar koşma, atlama, zıplama, yuvarlanma, sıçrama ve benzeri gibi fiziksel güç gerektiren hareketleri içeren oyunları tercih etmektedir. Oyunlar çocukların solunum, dolaşım, sindirim, boşaltım sistemlerinin düzenli çalışmasını sağlayarak bu gelişime katkı sağlar. Oyunun hareket gelişimi üzerindeki etkileri. Oyun sırasındaki etkinlikler çocukların ince ve kaba hareket becerilerinin gelişmesine, vücut bölümlerinin koordineli kullanılmasını sağlar. Oyun oynayan çocuklar oyun yoluyla durgun ve etkin dikkat becerilerini geliştirir. Ayrıca tepki yeteneklerini geliştirir ve hızlı şekilde hareket etmelerine yardımcı olur. Oyunun duygusal gelişim üzerindeki etkileri. Çocukların özgür olmalarına, kendilerini ve duygularını ifade etmelerine, çevresiyle olumlu ilişki kurmalarına yardımcı olur. Çocuklar kızgınlık, kıskançlık, öfke, düşmanlık gibi duygularını oyunlara yansıtabilirler. Ayrıca mutluluk ve sevgi gibi duygularını da oyun yoluyla sergileyebilirler. Oyunun sosyal gelişim üzerindeki etkileri. Sosyalleşme, diğer insanları anlama ve onlara uyum sağlama çabasıdır. Çocuklar bu dönemde iyi kötü, doğru yanlış, haklı haksız gibi kavramları oyun sırasında görür ve öğrenirler. İşbirliği yapma, paylaşma, sırasını bekleme, başkalarının haklarını savunma, kendi haklarını savunma, düzen ve temizlik alışkanlıkları edinme, karşısındakini dinleme alışkanlığı kazanmak gibi becerileri oyun yoluyla öğrenirler.
Oyunun zihinsel gelişim üzerindeki etkileri. Oyun oynayan çocukların duyuları çok iyi çalışır. Çocuklar oyun yoluyla mantık yürütme, anlama ve zekalarını geliştirirler. Etrafında gördükleri nesneleri anlamaya ve açıklamaya yönelik nesneleri ve olayları belirlemelerini, karşılaştırmalarını, sınıflandırmalarını sağlayan oyunlar oynarlar. Oyunun dil gelişimi üzerindeki etkileri. Oyun ve konuşma arasında sıkı bir ilişki vardır. Çocukların sözcük dağarcıklarının gelişmesine, duygularını ifade etmesine, yeni deneyimler kazanmalarına, düşünce paylaşımlarına, düzgün cümleler kurmalarına olanak sağlar. Dil ve iletişimsel ayırt ediciliğe katkıda bulunmaktadır. Çocuklar için oyuncağın önemi. Oyuncaklar çocukların beş duyusunu ve duygularını uyaran, zihinsel, dil, hareket, sosyal ve duygusal gelişimlerini etkileyen, düzenleyen ve biçimlendiren, yeteneklerin ortaya çıkmasına yardım eden, yaratıcı yönlerini ve hayal güçlerini geliştiren bir tür araçtır. Çocuklar için oyuncağın yararları. Oyuncaklar çocukların düşünme becerilerini, hayal gücünü, kendine güven duygusunu, problem çözme yeteneğini, alıcı ve ifade edici dil becerilerini, araştırma ve keşfetme isteğini, merak duygusunu geliştirir. 0-6 aylık bebek oyuncakları. Çıngıraklar, dişlikler, sıkınca ses çıkaran oyuncaklar ve toplar, resimli bez ve dayanıklı kitaplar, birbirine geçen halkalar, duyu oyuncakları, müzikli oyuncaklar. 7-12 aylık bebek oyuncakları. Üst üste dizilebilen kule oyuncaklar, renkli halka oyuncaklar, renkli toplar, sert yumuşak oyuncaklar, kitaplar, içinden nesneler çıkan kutular, doldurup boşaltma oyuncakları, itmeli çekmeli oyuncaklar, banyo oyuncakları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.